Hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bannerlord'un yeni bölümüne hoş geldiniz. Bir önceki bölüme kartlardan ulaşabilirsiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Geçen bölüm paralı askerlikte birazcık kendimizi geliştirmiştik artık. Kredi çektik. Yapacak bir şey kalmadı. Krediyi çektik. Askerleri geliştirdik. Şimdi lordları yakalayıp dövüyoruz.
Under my orders! So stand apart!
Açılın. Şu atlıları da ayıracağım bu arada. Şu atlı okçu olarak ayırsam ne oluyor? üç kişi onları da ayırdı. Tamam. Tamam, şimdi şöyle yapalım.
Horse archer!
Siz bir şuraya çıkın. Süvari siz de şurada durun.
Forward!
Okçu burada ayrık. Şu piyade mi önde iki tane?
Infantry!
Siz önde durun oğlum. Siz yemsiniz, öleceğiniz zaten direkt. Hazırız. Şimdi şu askerler, süvariler benim olmadığı için çok sıkıntı değil.
Soldiers!
Yani onlar şey değil. Osmanlı askeri değil. Geçen savaştan düşürdüğümüz askerler onlar. Onları direkt ölüme yollayabilirim yani. Çok şey olmaz. Biraz yaklaşsın, bizim atış alanımıza girsinler. Direkt hücum vereceğim onlara. Gördünüz mü? Daha süvarileri gördüler.
Infantry! Horsemen!
Saldırın bakayım siz.
Charge! Troops! Mounted arch!
Siz de bir saldırın bakayım. Yürü. Dur beylik tabancamla birini vurayım da. Şunu kestirdim gözüme. Gözüm. Bomba lan, bomba geçti oğlum gözümün önünden. Biri el bombası atıyor ya. Ayıp lan. El bombası ne oğlum? Biz size öyle şeyler atıyoruz mu? Bize düz mermi var. Bence fırsat bu fırsat. Herkes bir hücumlayabilir mi? Atlar oyalarken bizim şeyler de, okçular da gelip vursun şunları. Atlar da iyi temizliyor yalnız tüfekçiler ha. Oğlum dur, düşürttürme çocukları. Vuramıyorum. Kolu koptu onun. Helal.
Bizim şeyler gelemeden Yeniçeriler indirdik zaten biz bunları. Bırak lan adamı. Şerefsiz elinde sancak var diye. İki ölü var, onlar da piyade. Balkan genciyle devşirme, evet. Sen esirimsin. Senin askerlerin de esirim olacak. Şöyle seviyeye göre hemen alalım. Loot'u da çekelim bir bakalım şöyle. Şu halimize de bir bakalım. Daha iyi zırhlar varsa giyeceğiz. Herkes giysin. Bunu at da verdik. Tamam. Şimdi şu görev sancağı ne? Daha az moral sarsıntısı. Bu iş yapmaz. Şu kızdaki sancak. Mela'daki sancak ne? Ahşap oktuğu. Sen bunu bana bir ver bakayım. Bunu ben kendime takayım. Abimi de süvarilerin başına geçiririz. Şey veririz. Daha az moral sarsıntısı. Şimdi gidip hemen elimdeki loot'u satayım. Sağlam para çıkar muhtemelen. Şeyleri de bırakacağım, zindana atacağım. otuz dört nüfus birikmiş. Çok iyi. Savunurken ver hadi. O bir puan bekleyebilir. Hemen gidip loot'u mutu satıp şey yapmam lazım. Bir hız ne lan? Kredi ödemesi gecikti. Ne oldu şimdi gecikince? Bankasında kredinin zamanında ödeyemediniz. Borçlarınızı ödemezseniz Batı İmparatorluğu size kanun kaçağı muamelesi yapacaktır. Abi geliyorum. Geliyorum yani şurada bir iki aksiyon yaşandı. Geliyorum, yoldayım. Nerede lan bizim şehir? Anasını satayım, yanlış gidiyorum dur. yetmiş dörtlük bana dalmazsa sıkıntı yok. üç K param var abi, geliyorum. Yalnız gün geçecek şimdi. Hadi oğlum. Geldim geldim yetiştim. Sonra şu orduya şey yaparız. Selamünaleyküm. Hocam kusura bakmayın. Kredi ödedik. Bir hafta süremiz vardı. Şimdi dur. Kaleye gideceğiz. Önce zindana şu lordları atacağım ki bunlardan nüfusu alayım ki bir tanesi kaçmış. Neyse. Han'a git. Şunları sat. Ticarete gir. At var mı kitlemediğimiz? Hoşum at. Kitle dursun. Başka var mı kitlenmeyecek, kitlenmeyen bir şey? Demiri kitle. Diğerlerini de satacağız. Tamam. Geriye kalan her şeyi bir sat bakalım. on beş bin. Çok güzel para. Çok güzel para. İki lord dövdük. Bak kastığımız paraya bak. Hemen bütün askerlerimizi geliştirelim.
Şimdi şu bizim ordulara yardım edek. Oo, bizim ordular zor durumdaymış. Ben yetiştim. Kurtarabileceğiz mi peki? Abi ben size hiç güvenmiyorum ya. Biz bu savaşta yeniliriz. Ben bu savaşa girmem. Ben kaybedeceğim savaşa girmem. Benim bir gidip kale köylerinden asker almam lazım. Kapasitem kaça çıktı benim? elli altı mı? Aa, şunları aslında bağışlayıp onların yerine Osmanlı askeri almam lazım. Dur, şehre atayım bari. altı yüz otuz kişi var gerçi ama. Olsun. Nüfus gelir. Garnizon asker bağışla. Şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at, şunu at. Bunu da attık. Siz de şöyle tepeye alalım. otuz iki tane yeniçerim var total. Ulan o kadar adam verdim. dokuz nüfus mu verdiniz? Burası şehrin köyü. Kale nerede var? Şu arkalarda var. Burası kaleye mi bağlı? Yo, burası da Ortişya'nın. Şu aşağıda bir kalenin köyleri var. Oradan toplasam herhalde çıkar. Zaten kapasitemiz çok değil. Neyse iyi. on beş K'yı kastık direkt. Kredi de güzel iş yaptı vallahi. Hayat kurtardı. Şimdi artık hiç boş durmayacağım. Bak şöyle denk geldiğimde onluk on birlik falan bunlara da direkt asker yollayacağım. Tabii yakalayabilirsem. Şunu bir köşede kıstırayım ben. Nereye kaçacağım? Yer mi var?
We're not looking for a...
Ölmez inşallah kimse. Sizi almasam da olur da loot'unuzu alırım. Yemek falan çıkıyor ondan. on altı nüfusa kaç veriyor? yedi yüz otuz altı. Yani nüfusu yüksek tuttuğumuz sürece eksiye inmez paramız kolay kolay. Ama direkt gidip lord kesmek daha iyi tabii ki. Şu an yanımdakilerin hepsini zırhlı yeniçeri yaptım. otuz iki tane yeniçeri neferi diyorlar. Zırhlı değil mi bu? Yeniçeri zırhlı neferi, tamam. Bir Ortuşi'ye uğrayalım. Kale var mı? Garantor kalesi var arkasında. Oradan asker alırız azıcık. Kapasiteyi fulleyip dönelim. Aha turnuva var. Gireriz turnuvaya. Önce loot'u bir salla. At var mı ya? Güzel bir at. elli dokuzluk. Hüseyin falan çıkması lazım önce arenadan. Bir lord var diyor. Keserim herhalde ya. Artık karakterimiz güçlendi. yüz korumalı miğfer. Bizimkilerin birine veririm diyeceğim de onların zırhı da daha iyi gibi duruyor. Bakacağız. on beş dakika çatışacağız burada.
Çakala bak, vurdu lan. Hasar yemedim neredeyse ama olsun, vurdu gene de. Ben bundan hızlı dolduruyorum yalnız. Sık. Hop. Bir vuruşa ölecek inşallah. Karakter de değil. Tamam, gitti. Hemen geçelim sonraki tura. Kimse vuramadı lan. Ne kör adamsınız ya. Benim adam oynamayın oğlum ikiniz de. Vur lan sen de bir işe yara bak. Hala vuramıyorum kör. Bir de yanındaki adam tabanca kullanıyor normalde daha. Pistoler diyor bak. Ben körüm. Tamam. Hızlı hızlı. Hemen şuradan az bir cebimize para girsin. Sonra uzayacağım savaş bölgesine. Ölmüyor lan herif. Imperial Elite Heavy Dragon. Öf. İsme bak adamın. Öbürü de he- şey elit olmayan versiyonu. O da Heavy Dragon da. Ama hızlanmış bizim karakter bak. Herkesten önce dolduruyorum mermiyi. Bak köre bak. Bir saattir kimseye vuramıyor. Finale geldik ya şimdi burası tuttu. Ben senden hızlı dolduruyorum ama aslanım. Güzel. Atmat çıkarsa güzel olur. Gerçi şeylerden çıkıyordu galiba at. Aseray'dan falan. Asagalit miydi neydi? Öyle bir at var. Değişik bir ismi vardı böyle. kırk, otuz beş, kırk. Yok bu çöp yani şu an bizim için. Salla bunu. Attık gitti. Ee, şuralar bundan emin değilim de şu kale köyü ona eminim. Burası da kale köyüymüş. E buralardan birileri geçmiş gibi daha önce bu. Bayağı bir asker toplanmış yani buradan. Şurası da kale köyü. Şuraya da bakacağım. Ondan sonra geri döneriz. Şu an hala kârdayız. Ödemişiz lan iki yüz on bir. Eksiye inmişiz. Nüfus bitti. Nüfus anında bitiyor yalnız.
Bir kişi eksik lan. Onu da alayım da öyle gideyim. Gerçi öbür tarafta da bulurduk ki. Neyse. Burada fulllemiş olduk. Gelişen var mı? on beş K paramız var. Gelişen yok. Peki. Devam edelim. Şimdi hocam hemen hızlıca savaş bölgesindeki şehrimize bir gidelim. Orada bir şeyler yaparız. Sizin moraliniz niye düşük oğlum bu kadar? O kadar savaş kazanıyoruz, şey yapıyoruz. Bizim bir ordu daha patates oldu. Bizimkiler baya kötü durumda bu arada. Nasılız şu an? yirmi dört tutsak almış herifler. Bunlar birazdan haracı verip barışır ha. Ben söyleyeyim. Kesin yani. Güçte dört bin. Aslında öyle çok bir fark yok arada ama mal gibi ölüyorlar sürekli. Bir öküzlük var. Siz bir gelin bakayım lan. Bizim adamlara tecrübe lazım biraz. Gel.
We've got no quar.
Bir ölü mü? Bak ya. Sizi almayacağım. Bunları alırım. Gelişen de yok bir de. Öldü, gelişen de yok. En mantıklısı arenada geliştirmek tabi. Burası kale köyü mü? Şehrin köyü. Kalemiz vardı da kaptırdık kaleyi. Bir kale daha gidiyor şu an. Ticarete şu loot'u bir al bakayım benden. Bu benim bindiğim at zaten. Bu daha iyi de yani yedi K vermeye hiç gerek yok şu an ata. Menavliyon falan var mı? Olsa harbi alacağım Menavliyon. Menavliyon iyiydi çünkü. Bu çok uzun galiba. Bakayım. iki yüz altı ne oğlum? Çok uzun. yüz elli falan olsa uzunluk yeter. iki yüz altı olunca bu tabii bir şey de şimdi sıkıntı. Hem daha yavaş savuruyoruz muhtemelen hem bir de, e, şey de zordur. Silah hakimiyeti. O yüzden yavaş kalıyor biraz. Kısa olunca daha iyi. Hızlı hızlı vuruyorum. Tabii biraz karakterin de hala gelişmesi lazım. Daha çok zayıfız yani teknik olarak. Ben şunu keserim yalnız. Gel bakayım altmış üçlük. Benden kaçıyor zaten.
Oi, sorry.
Salak. Hatayı yapmayacaktın aslanım. Gel seni ben bir döveyim hızlıca.
On my order, soldiers, stand apart!
iki numara ayrıl. Bir numara.
Infantry!
Hepinizin kalkanı var mı? Yarısının kalkanı yok ki. Siz de açılın.
Move for me! Footmen!
Şurada durun.
Move!
Konumumuz gayet okey.
Horse archer, move!
Siz geriye çekilin. Hazırız. Öyle bekleyeceğiz. Düşman bize gelir herhalde. Evet gelmiyor. O zaman biz gidiyoruz.
Everyone, follow your sergeant!
Otoya saldım. Yürüyün.
Yeah!
Beylik tabancamı çekeyim bir. Bizim adamlar gelene kadar acele etmeye gerek yok. Yakından sıkınca tek atıyorum bu arada. Yakından sıkmakla. Allah. Oğlum bomba bomba atarlar şimdi. Gerçi bunlar balta falan atıyor ama. Bir ilkellik var gibi oğlum sizde. Gerçi hepsinde tüfek var sırtında. Bir şey söyleyeyim, tam kesmelik yer burası. Bir saniye ya. Onun kafayı uçurdum mu? Şunlar tam kesmelik yani şu an. Geri geri kaçıyorlar bir de. Nereye kaçıyorsunuz oğlum? Ağzıma bıçak yedim az önce. Mermi doldur. Aa, bizimkiler sıkmaya başladı. Karşıdan mı sıkıyorsunuz? Aslanlarım hep. Sıkın lan oradan. Sıkın, indirin bunları. Vuramadım. Bak bak bak. Piyade gidiyor bir de oradan. Nereye gidiyorsa. Sanki adam kesebilecek. Yavaş. Ben öleceğim gibi burada ya. Atın manevrası falan çok kötü. Daha iyi bir at lazım. Oğlum piyadeyi öne sürsenize lan. Bizim adamlar ölecek şimdi orada ya. Gençleri öldürtmeyin. Gerçi onlar yakın dövüşte de iyidir de. İndir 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 indir. Tamam, şu tüfekçileri de vurun artık, hadi bakalım. Ben de bir tabancamı doldurayım. Bunların hepsini ben kestim zaten. Siz nereye kaçıyorsunuz? Bitti mi? Bir kişi kalmış. Onunla vurdular, bitti. Ne güzel çökmüş lan şu yere. Bir kişi kim öldü lan? Balkan genci. Olur öyle şeyler, olur. Sen esirimsin, senin tutsakların da esir. Ne saçma bir cümle oldu lan, tutsakların da esir. Bundan iyisi ona on dördün iyisi kaçlık çıktı? ona on sekiz, evet. İyiymiş. Hemen zırhları bir şöyle bir elden geçirelim sıradan. Güzel. Bir de şu halimize bakalım.
Tamam, herkes gayet okey. Güzel. Kitlenecek bir şey var mı? Yok. Deve falan çıkmış. Ne yapacağız deveyi? Buradan şimdi bir on K daha gelse var ya çok güzel olur. Peki bir şey söyleyeceğim. Mesela ben Faykon'da şey açtıydım. Banka. Oranın şeyi devam ediyor mu yoksa düşman olduk diye kaldı mı orası öyle? Şimdi şuradan ben bir Z on ikiye uğrayayım. Z on ikiye gidelim. Şurası on iki Kalesi'nin köyü olabilir mi acaba? Öyle bir ihtimal var mı? Adamlarımızı da geliştirelim de. dört yüz kişi, orası gene düşecek gibi. Evet. Kalenin köyüymüş. Zaten doğru, buranın şeyi farklı. Şimdi önce kaleye gittik. Zindana. Şu arkadaşı attık içeriye. dokuz nüfusumuzu aldık. Güzel. Bana bunları sat. Ticarete şunları sat. yedi. Güzel güzel. yirmi dört K'ya çıkardık parayı. İyi lan. Paralı askerlik de iyi para var. Şunu geliştir. Kundaklıya ne geldi? Şimdi hasarı mı arttırmak daha mantıklı? Kundaklıya becerisi mi vermek daha mantıklı? <clears throat> Şimdi bizim adamların normalde becerisi full zaten. Ben acaba ekstra yükseltebiliyor muyum onu? Buradan. Kundaklıya becerisini otuz eklesem ekstra yükselir mi? Yükselir. Ama yani hasar kafadan isabet ederse ama. Ama yüzde on diyor. Ben kafadan vurursam yüzde elli de bizimkiler yüzde on. Boş ver, şunu verelim. Bir turda kundaklıya basayım madem. Tamam, envanteri de boşalttık. Savaşa hazırız da hocam. İçeride yüz altmış yedi kişi var. Ben orayla hiç uğraşamam. Buradan da bir asker alayım. Bir as-, asker eksiğim vardı. Devşirmeyi de aldık. Bir eğitime girip çıksak mı hızlıca? Gerçi gerek yok. Şimdi Yeniçeriler şey yapar. Yaralanır komple. Bizim yukarıdaki ordu ne yapıyor? Oradaki kaleyi mi alıyor? Alabiliyor mu? Orayı bir on kere kuşattılar çünkü kimse alamadı bizden de. O yüzden ben bir şey yapamadım, emin olamadım. Kaç kişisiniz? sekiz yüz. İçeride kaç kişi var? iki yüz. E bir zahmet alın artık. Başınız orduda gelecek gibi durmuyor pek. Sen ne yapıyorsun lan? Gel gel. Seni de döveyim gel. Bir yaralıdan bir şey olmaz. Boş durmayalım da nüfus sıfırlanmasın. dokuz yüz yirmi ödüyorlar. Biz de yedi yüz ödüyoruz gerçi askerlere.
Ulan o kadar adamdan iki sekiz yüz mü çıktı? Başka bir şey dövdüm mü hatırlamıyorum gerçi. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüzün de burada sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.